Ses kaydı da var. Instagram'da paylaşmıştık. Fakat Gençlik ve Spor Bakanlığımızın internet sitesinde son dakika açıklamasında TC kimlik numarasının sonu 0 ve 2 olanlara ödemelerin yapıldığı bilgisi paylaşıldı. Yani paralarınız yattı sevgili arkadaşlar. TC kimlik numarasının sonu 0 ve 2 olanlara paralar yattı. 6000 TL'ler. Sonrasında da 19 Kasım, 18 Kasım'da 0 ve 2 olanlar, 4 ve 6 olanlar yarın, 8 olanlar da 20 Kasım'da ilk ödemelerini alacaklar. Yani toplam 6000 lira. Bundan sonraki aylarda da, takip eden aylarda da, yani aralığın 6'sından 10'una kadar da TC kimlik numarasının 0 olanla başlayıp 8'ine kadar gidecekler. Dediğim gibi sizlere ödemeler gecikti diye video atmıştım. Ziraat Bankası'ndan kaynaklı bir problem oldu. Bunun için sizlerden özür dilerim. Ziraat Bankası'nın hani devlet kurumu sonuçta, ona güvenmeyeceğiz de neye güveneceğiz? Ama öğrendik Türkiye'de artık hiç kimseye güvenmememiz gerektiğini.